Rana hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Yüzüne bakmıyorum çünkü şu anda etrafta bir bomba olabilir mi diye bakıyorum.
Hayır.
Saldırıya uğrayamayalım diye. Bir hanım, bir hanımefendi olarak buyurun oturun.
Hocam merak etmeyin, yok.
Arkada var.
Evet. Ayrıca elbiseniz çok yakışmış. Onu söylemek istiyorum. Merhaba. Herkese merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Merhaba hocam, merhaba.
Ben kamera arkası uyuyor herhalde ya valla. Bunlar çok çalıştırıyoruz ya şu
Hocam yok uyumuyoruz ya, ne yapıyorsunuz?
Ayşe Rana nasılsın?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Bugün ne yapıyorsun? Elinde bir kağıt bir kalem unutmamak için mi? Ayşe Rana kamerayı göster ve bize amacını söylersin.
Resim yapıyorum desene.
Brawl Stars'ta karakter çıkarmak için çalışıyorum.
Gör. Ver.
Ee,
Gözükür inşallah.
Görüküyor görüküyor. Biraz dur.
bugünkü sevgili kameramanım Zehra bile işin içine girdi işi görmek için. Mehmet Emir yerin güzel mi?
Niye? Güzel değil mi hocam?
İyi, peki. Bayıldım. Öyle bir şey olamaz.
Çok güzel.
Harika, olağanüstü. Müzecilerden korun. Müzeciler gelip e, al alabilirler.
Darılma bak ben senin darılmaman için neler neler söylüyor.
Şu an Mehmet Emir'in ne yaptığını merak ediyorum. Mehmet Emir kamerayı yani o kadar dolu ki değil mi?
Görüküyor mu?
Çok kalabalık olduğu için Mehmet Emir ancak buraya oturabildi.
Aynen.
E, bir gün kendimi bu bir gün kendimi boş koltuklarla konuşacağımı hiç düşünmemiştim.
Ve kimse çıktığını çıkarmıyor. Kimse çıktığını çıkarmıyor ama.
Olmazsa oraya vuuu diye Mehmet Emir efekt koyar. Rana, Mehmet Emir Rana ile ilgilenebilir miyim?
Evet. Evet.
Çok, çok hırçınsın, çok hırçın davranıyorsun. Evet.
Biraz bağırın hocam. Mikrofona ses gelmiyor.
Yalan söyleme.
Rana, günlerin nasıl geçiyor?
Brawl Stars oynamakla.
Benim de.
Yunus Emre'yi özledin mi?
Hayır.
Uy. Peki bize benim o telaffuz edemediğim şeyi söyler misin? Brawl ne?
Brawl Stars.
Brawl Stars.
Brawl Stars.
Evet.
Evet, Brawl Stars.
Evet, e, ben öğrenmek istiyorum.
Brawl Stars.
Brawl Stars nedir?
Brawl Stars bir oyun yani telefonda, tablette
Hocam.
Sıradan bildiğimiz bir oyun.
oynanabilecek, evet, oyun ama savaş oyunu.
Evet. Savaş oyunu.
Hocam çok güzel bir oyun.
Evet.
Sana şöyle bir bakmak istiyorum. Bir, bir bayanın savaş oyunu oynaması olabilir demek.
Hocam.
Evet.
Hocam niye ben de oynuyorum?
Evet. Hocam bu oyun
Brawl, Brawl Stars sevenler bugün aramızda mı?
Evet.
Aramızda. Evet. Mehmet Emir hala çömelik oturmaya devam ederken. Evet.
Hocam bu Brawl Stars'ı işte kupa kasmaya çalışıyorsun. Yani amacın kupa kasmak. Dünya birincilerinin bile kupası bizden fazla.
Yok.
Ben yeni başladığım için şu an dört binlerde kupam var.
Aa.
Duy duy.
Yeni mi başlamış?
Evet.
İki ay önce başladım.
Yazık sana.
Hadi ya.
Hadi bize o benim telaffuz edemediğim şeyden bahset. Ne nasıl sözünüzü?
Brawl Stars.
Brawl Stars'tan bahsedin.
Brawl Stars'ta karakterler oluyor. Hem de bugün yeni güncelleme geldi.
Evet.
E, destansı karakter Berry diye. Ama Berry gibi durmuyor tipi.
Kostümleri var mı?
Var.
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 Hepsinin var.
Değişik değişik kostümleri var.
Hepsinin.
Tarihsel.
Hocam ya elmas oluyor ya da böyle.
Yok öyle değil. Mesela
Hocam ya elmastan alıyorsun ya da ıı, neydi?
kredi. Ay kredi değil ya.
Hayır. Oyun kendisi veriyor. Şey olarak.
Hmm.
Kutulardan. Hocam e, önceden kutular vardı. Daha sonradan star hediyeleri geldi ve bundan birkaç gün önce ise beş tane efsanevi star hediyesi geldi.
Hocam kutular gelecek.
Evet, bunu da haber edelim. Hocam beş tane star hediyesinden böyle güzel şeyler çıkıyor ama ben arkadaşlarıma sorduğumda hepsine yıldız gücü çıkmış. Bana efsaneviden kit çıktı.
Oh.
Ee, geriye kalanları hep kostüm yani bildiğiniz kostüm.
Oo.
Ben o gün yedi tane efsanevi çıkarmıştım.
Çok iyi.
Neyse hocam, daha sonra savaşıyorsunuz. Savaş oyunu ama bunda herkes oynuyor yani hocam. Soruyorum kim oynuyor diye. İşte herkes oynuyormuş. Burada kulüp kurabiliyorsun, takımlar oluşturabiliyorsun. Ondan sonra arkadaşlarını arkadaşlarına beraber oynayabiliyorsun.
Hocam.
Böyle bir oyun.
Çok iyi.
Evet. Roblox mu Brawl Stars mı derlerse kesinlikle Brawl Stars öneriyorum.
Brawl Stars.
Roblox çok düz bir oyun değil mi?
Ha,
Düz bir oyun
Evet.
evet.
yani.
Benim kuzenim var.
Ama içinde binlerce oyun var.
Hocam benim hocam benim kuzenim var.
Saçma.
Brawl Stars hastası. Ay Brawl Stars, Roblox hastası.
Roblox bana çok durağan bir oyun gibi geldi. Akmıyor, gitmiyor yani.
Of hocam evet ya.
Nasıl?
Roblox.
Hele benim kuzenim var, Roblox hastası Brookhaven.
Anladım da yani oyun akmıyor, gitmiyor.
Ay çok sapıklar var.
Ama on milyarlar oynuyor. iki bin dörtte çıkarılmış mesela o Roblox.
Brawl Stars'ı merak ettim. Bugünkü konumuz Brawl neydi?
Brawl Stars
Brawl Stars.
Brawl Stars'tı.
gerçekten güzel oyun ama içi dışı tamamen noob dolu.
İzleyeceğiz ve ilgileneceğiz diye düşünüyorum. Diye düşünüyorum. Görüşürüz, hadi hoşça kalın.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Hadi seyredelim.
Hocam bir an hani o şarkıyı